Tansiyon kaç olmalı? Yüksek ve düşük tansiyon nedir? Değerleri nelerdir? Ülkemizde ve genel olarak dünyada düşük ve yüksek tansiyondan kaynaklanan birçok rahatsızlık vardır. İnsanın yedikleriyle içtikleri, stres durumlarıyla yakından ilgili olan tansiyon normalde kaç aralığında olmalıdır? Herkesçe kabul görmüş bu değerler son zamanlarda değişime uğradı. Kardiyoloji uzmanı Doktor Ahmet Sarıçopur yeni tansiyon değerlerini verdi. Hepimizin bildiği üzere normal tansiyon ortalama olarak 12-8 aralığında kabul edilir. Bunun yanında insandan insana değişiklik arz eden tansiyon değerlerinde kiminde 13'e 7, kiminde 9'a 6 şeklindedir. Ancak uzmanlar herkese malum olmuş bu genel tansiyon kriterlerinin artık değişime uğradığını duyurdu. Peki tansiyon normalde kaç olmalı? Yüksek ve düşük tansiyon kaçtır? Belirtileri nelerdir? Yüksek ve düşük tansiyon durumlarıyla karşılaştığımızda neler yapmalıyız? Tansiyon düşüren ve çıkartan yiyecekler nelerdir? Ülkemizde de oldukça yaygın olan tansiyon hastalığının dünya genelinde elde edilen verilere göre insanlar üzerindeki yoğunluğu oldukça fazla. Uzmanlardan elde edilen verilere göre dünya nüfusunun 1/4'ü tansiyon problemi yaşıyor. Vücudumuzda herhangi bir rahatsızlık, belirti vesaire hissetmeden ölçmediğimiz tansiyon sanıldığından çok daha fazla ve hayati bir öneme sahiptir. Artık çok daha kolaylıkla yapılabilen tansiyon ölçümlerini evde de rahatlıkla halletmeniz mümkün. Rutin olarak kontrol ettiğimiz tansiyondaki tehlikeli bir durum sezildiği vakit ilaca başvurmadan halledebilmeniz mümkün. Kimi gıdalar tansiyon düşürürken kimileri de yükseltir. Bu nedenle tansiyonumuzu rutin aralıklarla ölçmekte büyük fayda vardır. Tansiyon değerleri değişti. Dünyada önlenebilir ölümlerin başına gelen tansiyon ölümlerinde en önemli olay tansiyonun normal değerlerini bilmek ve bu şekilde kontrol altında tutabilmektir. Ancak normal olarak bildiğimiz tansiyon değerlerinin değiştiği söyleniyor. Buna göre bildiğimiz normal tansiyonun yüksek olarak adlandırılması söz konusu olabiliyor. Uzmanlara göre bu durumda tansiyon ölçümleri ve erken müdahale büyük önem arz ediyor. Yüksek tansiyon konusuna değinen kardiyoloji uzmanı Doktor Ahmet Sarıçopur bu rahatsızlığın beraberinde birçok sağlık problemi getirebileceğini belirtti. Hipertansiyon, halk diliyle yüksek tansiyon dünyada önlenebilir ölüm nedenleri içerisinde ilk sırada yer alıyor. Yüksek tansiyon, kalp krizi, beyin krizi, kalp yetersizliği, kalpten çıkan ana damar olan aortanın yırtılması, kalp ritmi bozuklukları, böbrek yetmezliği, görme bozuklukları gibi yaşam kalitesini önemli ölçüde bozan ya da ölüme sebep olan hastalıklara yol açabildiği gibi hayati organlara da ciddi zarar verebiliyor, dedi ve geçen Kasım ayında yayınlanan tansiyon kılavuzundan önemli bilgiler paylaştı. Hipertansiyon konusunda zaman zaman dünyadaki kardiyoloji dernekleri kılavuzlar yayınlamakta ve bu konudaki bilgileri güncellemektedir. Bununla birlikte en son Kasım 2017'de Amerikan Kardiyoloji Derneği yeni bir hipertansiyon kılavuzu yayınladı. Bu kılavuzla beraber önceki bilgilerimizde radikal değişiklikler oldu. Yeni kılavuza göre hipertansiyon limitleri aşağıya çekildi. Eskiden 14'e 9 hipertansiyon olarak değerlendirilirdi. 12-8 ve altı normal, üzeri yüksek tansiyon, 13 ve 9 üzeri hipertansiyon olarak değerlendirilirdi.
Daha önceki tanıma göre toplumun %30'u hipertansiyon hastası iken yeni tanımlamayla bu oran %46'ya çıktı. Şimdiye kadar yapılan çalışmalar yüksek tansiyonla kalp damar hastalıkları arasında çok yakın bir ilişki olduğunu gösterdi.